Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Jae Yong'u çıkartana kadar star hediyesi açacağız. O zaman iyi seyirler arkadaşlar. İlk önce klasik Shelly geldi ve onun rozeti geldi arkadaşlar. Destansı geldi. Ne gelecek şu an destansdan? Bir şey gelmedi. Ender geldi arkadaşlar. Ender'den arkadaşlar güç puanı geldi. Süper Ender'den arkadaşlar ne geliyor? Altın geldi arkadaşlar. Ender'den tekrar bir şey geldi ama hiçbir şey yok arkadaşlar. Tekrar bir Ender geliyor. Gene bir şey yok. XP geldi. Gizemli geliyor. Gizemli'den 1000 tane arkadaşlar mücevher geldi. Tekrar bir altın geldi arkadaşlar. Tekrar altın geldi. Efsanevi geldi. Efsaneden ne geliyor arkadaşlar? Yıldız Shelly sanırsam arkadaşlar. Evet, Yıldız Shelly geldi arkadaşlar ve rozeti de geldi. Tekrar Ender geldi. Gene bir şey yok. Destansı geliyor arkadaşlar. Gene bir şey yok. Süper Ender'den altın geldi. Ender'den arkadaşlar efsaneviye çıktık arkadaşlar. Efsanevi'de Shelly'nin hiper şarjı açıldı ve Gizemli'den arkadaşlar şu an Jae Yong arkadaşlar geldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.